Merhaba arkadaşlar, Bay Şişman'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ferdi Kadıoğlu rebuild yapacağız. Bakalım Ferdi on altı yaşında futbola tekrardan başlasaydı nasıl olacaktı bunu göreceğiz. Ferdi'nin Fenerbahçe'ye geldiği takım olan N E C şu anda FIFA'da olmadığı için onu Fenerbahçe'de başlatacağım. on altı yaşında, normalde on sekizde gelmişti. FIFA on dokuzda ilk defa görüldü. altmış yedi reytingi vardı. Ben onu iki yaş daha küçülttüğüm için biraz daha seviyesini düşürttüm. Şu anda görüyorsunuz altmış reytingiyle karşımızda. İlk görüldüğü zaman ofansif orta saha ve sağ kanattı. Şu anda sol orta sahada oynayabiliyor. Ama biz onu ofansif orta saha olarak başlatıp belki daha ileriki sezonlarda sağ kanattan santrafora dönüştürebiliriz de. Çünkü ileriki tarihlerde doksan reytingi gördüğü zaman Ballon d'Or kazanma şansı var biliyorsunuz. Sadece forvetler ve kanatlarda oluyor bu FIFA'da. Şu anda altmış reytingimizde Fenerbahçe'de biliyorsunuz oynamamızın imkanı yok. O yüzden en azından şu anda ilk başta antrenman planını vereceğiz ve hemen kiralık listesine koyacağız. Bakalım hangi takımlara gideceğiz. Gelin isterseniz önce hafiften de olsa gelişim planını verelim. Şu anda hızı da zayıf. Aslında önce hızını da geliştirmek istiyorum. Gücü de yok ama gücünü ileriki tarihlerde santrafor özelliği vererek güçlendirebiliriz. Dinamo diyelim. on üç hafta sonra hem beceri hareketleri çoğalmış olacak. Büyük potansiyeli var yazıyor FIFA yirmi birde. Şu anda seksen beş potansiyeli var. Hemen buradan kiralık listesine ekleyelim. Birkaç gün gidelim bakalım tekliflerimiz nasıl olacak. Arkadaşlar tabii ki reytingimiz düşük olduğu için çok fazla takımdan teklif gelmiyor. Şu anda F C Sion İsviçre temsilcisi. Liglerinde on takım var. Yani fazla maç yapamayacağız ama en azından Fenerbahçe'de kalmaktan iyidir. Çünkü orada hiç maç yapamayız. Takımlarına baktım. üç tane ofansif orta sahaları var. iki tanesi altmış altı ve altmış beşlik, bir tanesi elli beş, bizden düşük. Eğer iki ofansif orta sahalı bir sisteme geçersem yedekten de olsa girme şansımız var. Ben bu teklifi kabul edeceğim. Satın alma opsiyonu değil, sadece bir yıllık kiralık olarak. Onlar da kabul eder inşallah. Olursa hemen F C Sion'da görüşürüz arkadaşlar. İsviçre'ye gidiyoruz. Evet arkadaşlar, geldik Sion'a. Hemen kadromuzu göstereceğim. Görüyorsunuz bu şekilde değiştirdim. iki tane ofansif orta sahayla oynayacaklar. altmış altı ve altmış beşlik iki tane ofansif orta sahalar var. M O'ları yetmiş ve Ferdi'yi de yedeklere koydum. Zaten bizden başka, e, oynayacak bir kişi var. Burada bir tane Doldur diye bir arkadaş var. Türk asıllı galiba. İkinci yarılarda da olsa girebiliriz takıma. Hemen kadro merkezinden gelişim planını ayarlayalım arkadaşlar. Ferdi Kadıoğlu. Gel canım. Ne yapmıştık biz ona? Dinamo. on üç hafta, on bir hafta. Şurada bir on bir hafta var. Bu neymiş? Bitiriciliği hızlı çoğalıyor. Bu da olabilir. Ofansif çalışma oranı çoğaltırsak gölge santrafor olarak on bir haftada bir rating artacağız. Haydi bakalım, gölge santrafor kalsın. Hemen geçelim sezon sonuna. Bakalım Sion'da neler yapacağız.
Birinci sezonun sonuna geldik arkadaşlar. Hemen geri çıkıyorum. Ligde dördüncüyüz. elli iki gol atıp elli iki gol yemişiz. Sıfır averaj. Neyse buralara geçelim. İsviçre Kupası'nda var mıyız ona bakalım. Burada Basel almış. Zaten buralarda aa, Avrupa Ligi'ndeydik, onu gördüm. Bir saniye bakıyorum hemen. Var mıydık buralarda?
Burada yokuz, burada yokuz, burada yokuz, burada yokuz.
Gruplardan çıkmışız. Ne olduk biz, neredeyiz arkadaş? Kardeş. F C Sion. Göremiyor muyum? He, Kulüp Brugge çıkmış, dört bir yenilmişiz. Neyse. Gelelim takımımıza. Takım normal derecede herkes oynamış. Bu sol bek sol bek falan filan bunlar önemli değil. Buraya geldiğimiz zaman görüyorsunuz Ferdi Kadıoğlu altmış dört olmuş. Artı dört gelişmiş, çok güzel. Bakalım kaç maça çıkmış, neler yapmış onu da göreceğiz. Ferdi Kadıoğlu on altı maça çıkmış arkadaşlar. bir gol üç asistle oynamış. Artı dört gelişmiş. altı buçuk ortalaması var. Bence güzel. on üç numarayı niye verdiniz oğlum çocuğa ya? Hiç sevmediğim numaradır ya. Keşke on dört on beş bir şey vereydiniz. Artı dört gelişim çok iyi oldu. Fenerbahçe'ye döndükten sonra bir kere daha kiralarız. Geçelim o zaman Fenerbahçe arkadaşlar. Arkadaşlar Fenerbahçe'ye geçtik. İkinci sezondayız. Ferdi Kadıoğlu nasıl olduysa altmış yedi olmuş. altmış dört ile bitirmiş sezonu. Onu anlamadım. Ve potansiyeli seksen beşti normalde ilk başta. Şu anda seksen yedi olarak gözüküyor. Bence biz bir sezon daha kiralayalım. En azından yetmiş üzerine çıktığımız zaman burada belki oynama şansı buluruz diyeceğim ama yani buradaki Özil var seksenlik, Pelkas yetmiş dört. Yani burada biraz şansımız az. Bence biz güzel orta derecede bir takım daha bulursak iki sene kiralık gidelim. Tekrardan kiralık listesine ekliyoruz. Bakalım hangi teklifler gelecek hep beraber göreceğiz. Bir teklif geldi. Yine İsviçre. Bu sefer şampiyon olan, yanlış hatırlamıyorsam B B C Young Boys arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde oynama şansımız da olacak böyle yaparsak. Ve takıma gidip gördüm. Bir tane ofansif orta saha var. O da elli yedi reytingde. Demek ki formatları ona göre ayarlamışlar. Ama biz formatı M O O olarak ayarlarsak ofansif orta saha ilk oynayan biz olacağız. Bütün maçlarda çıkma şansımız var. iki yıllık kiralık isteyeceğim buradan ben. Yetki verdiğim satın alma opsiyonunu kaldırıyoruz. iki yıllık kiralık istiyorlar mı bakalım. Eğer o da okey derse, Ferdi de kabul ederse İsviçre'de görüşürüz. Evet, geldik B C S. B C S mi artık B S C mi? Ben biraz, biraz önce de B B C diye yanlış söylemişim. Young Boys diyelim biz onu kısaca. Baştakini geçelim arkadaşlar. Young Boys'a geldik. Gördüğünüz gibi formasyonu değiştirdim. Kadıoğlu en yüksek derecede olan tek ofansif orta sahamız. Yedeğini de göstereyim ben size buradan. elli yedilik bir arkadaş var Mayer diye. Hemen kadro merkezinden antrenman planını da ayarlayalım arkadaşlar. Gel bakalım rotasyon oyuncusu. Ofansif orta saha. Evet, görüş, uzun pas, kısa pas, penaltı, falso, top kontrolü. Bunlar gelişsin arkadaşlar. Sprint hızı gelişir. Ofansif çalışma oranı diyor. Ofansif orta saha olarak. Basalım buna. Bakalım kaç reytingi yükseleceğiz. Hemen sezon sonuna geçelim. Hepsini öğrenelim. Geldik sezon sonuna. Young Boys'la bakalım neler yaptık. Şampiyonlar Ligi'nde olduğumuzu gördüm. Güzel sonuçlar yok. Onu söyleyeyim.
Young Boys şampiyon olmuş arkadaşlar. seksen üç puanla aramızda dokuz puan fark var. Güzel. En azından seneye de Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. O da güzel. İsviçre Kupası orada yokuz. UEFA Süper Kupası'nı kim almış? Barcelona üç sıfır Hoffenheim'e karşı almış. Avrupa Ligi'ni kim almış? Önce ona bakalım. Leicester City almış Olimpik Marsilya'ya karşı. Şampiyonlar Ligi'ni kim almış? Görüyoruz. Liverpool Real Madrid'e karşı almış. Şöyle göstereyim ben size. Grup aşamasında öyle bir grup denk gelmiş ki yani bir puan almışız. Bir kiminle berabere kaldık? Atalanta'yla. Yani buradan da çıksaydık zaten yuh derdim yani. İşte saçmalık olurdu. Neyse buradan da çıktık. Gelelim kadromuza. Bakıyorum Ferdi Kadıoğlu yetmiş üç olmuş arkadaşlar. altmış yediden yetmiş üçe altı rating. Acaba gol ve asistlerde nerelerdeyiz? Onu da görelim. Gelin bakalım. Şöyle bastığım zaman orada bir Ömer Bayram gördüm sanki ya. <laughs> Fark ettiniz mi? Şimdi bakıyoruz. Burada Kadıoğlu var mı? Yok. Kadıoğlu var. on dokuzuncu sırada yedi gol atmış. Asist var mı? Ona bakıyoruz. Kadıoğlu, Kadıoğlu neredesin? on yedinci. beş asist. Burada bir gariplik var ya. Bizi acaba hepsini oynatmadılar mı? Merak ettim şu anda. Hemen gelelim kadro merkezinden. İstatistiklere gelelim. Neredeyiz biz? Kadıoğlu kırk beş maça çıkmış arkadaşlar. Harikasın. Artı altı gelişmiş. Onu söylemiştim zaten. yedi gol altı asist. Biraz eksiklik var gibi ama ikinci sezonda bunu çok güzel tamamlarız bence. Bir artı beş falan da gelse var ya çok güzel olur. yetmiş sekiz yetmiş dokuz. Süper olur. Döndüğümüz zaman Fenerbahçe'de de oynarız yani. Gelişim planı bakalım durum ne orada? Gölge santrafor dediğim zaman atak pozisyonu, uzaktan şut, voleyimiz falan filan, driblingimiz gelişiyor. Top kontrol yalnız doksan, fark ettiniz mi aşağıda? Ya da şey mi yapsak ya? Aklıma bir şey geldi. Santrafor çalıştırsa nasıl olur? Kafa isabeti, reaksiyonu, şut gücü, atak pozisyonu, bitiricilik gelişecek. Sprint hızımız gelişecek ve gücümüz gelişecek ama reytingimiz belki fazla gelişmeyebilir. O yüzden ne yapsak? Bence şimdi bunu yapmayalım. Biz bunu gölge santraforda bırakalım o zaman. Hemen gelecek sezonun sonuna geçelim. Biliyorsunuz bu sene transfer de yapmadık. Gerek duymadım. Ortalama yetmiş üzerinde bir kadromuz vardı. İsterseniz son kez tekrar bakalım. Bence geçen senenin hakkını da burada kullanalım. Seneye iki tane defans alalım arkadaşlar. En azından yetmiş beş yetmiş altılık. Daha da gelişsinler. Seneye belki Şampiyonlar Ligi'nde daha iyi bir şeyler yapabiliriz. Gruptan çıkarız en azından. Ya da U E F A'ya düşebiliriz. Geçiyoruz üçüncü sezonun sonuna. Haydi bakalım. üçüncü sezonun sonuna geldik arkadaşlar. Hemen çıkalım bakalım bakalım.
Bakalım bakalım bakalım.
Young Boys şampiyon, doksan dokuz puanla bir mağlubiyetimiz var. Harika. Bu kupayı da alalım. Haydi bakalım. Onu da almışız. Sion'a karşı eski takımımız. O da güzel olmuş. Süper Kupayı kim almış? Leicester City Liverpool'u yenmiş. Oo, ilginç. İlginç. Avrupa Ligi'nde ne olmuş ona bakalım. Arsenal Napoli'yi yenmiş. bir sıfır ve Şampiyonlar Ligi'nde hemen geri geleceğim bakalım gruplardan nasıl çıktık. Gel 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 gel. Görmedim orayı. Bu ne lan? sıfır puan ne oğlum? Yalnız iki seferde de Paris Saint Germain gelmesi çok şey yani. Saçma olmuş. Kim kim biri öldü mü? Öldü mü? Ne oldu? Kaleci mi gitti? Ne oldu? Çık şuradan çık. Ferdi Kadıoğlu yetmiş dokuz. İşte bu güzel. Artı altımızı da aldık burada. İki tane transfer yapmıştım. Bir kaleye. Kaleye yaptım çünkü geçen sezon ben sözleşmeleri hiç kontrol etmemiştim. Zaten üç dört tane oyuncumuz gitti. Onlardan biri de kaleciydi. O yüzden altmış, altmış ikilik kaleciye kalmak istemedim. Bir tane kaleci aldım. Bir tane de Kamara diye bir arkadaş var.
Yaşlı, otuz küsur yaşında. Onu da aldık. Takım aslında çok güzel. Normal seksen üçlük, seksen ikilik oyuncular da var. Ama demek ki yetmemiş Şampiyonlar Ligi'ne. Yapacak bir şey yok. Buradan kadro merkezine gelelim bakalım. Ve yine fazla bir şey yok. Olsun. kırk sekiz maça çıkmışız en azından. Artı altı geliştik. dokuz gol yedi asistle oynamışız arkadaşlar. Fenerbahçe'ye döndüğümüz zaman bir fırsatımız olabilir. Mesut Özil düşmüş olabilir şu anda. Orta sahada yerimizi alabiliriz. Bakalım neler olacak. Hemen dördüncü sezona geçelim. Fenerbahçe'deki duruma bakacağız. Arkadaşlar dördüncü sezona geldik. Fenerbahçe'deyiz. Oyuncu değiştirme için ofansif orta sahada düğmeye bastığım zaman aşağıda duran arkadaşı göreceksiniz. Ferdi Kadıoğlu seksen üç oldu. Nasıl oldu? Bu kiradan dönen futbolcular acaba bug'a mı giriyor burada? Tam olarak anlamadım. Geçen sefer de olmuş. Bakın fark ettiyseniz şu anda yetmiş dokuz olan genimiz seksen üçe çıktı. Acaba FIFA'nın bir problemi var burada bilmiyorum. Daha önce fark etmemiştim böyle bir şey. Zayt'sin yerine Kadıoğlu'nu koyduk. Burada sol bekimiz gitmiş. Onun yerine bir tane buraya transfer yaptığımız zaman takım normal gözüküyor. Güzel. Bizim yerimize zaten kimse oynayamaz. Zaten takımın en yüksek reytingli futbolcusuyuz. Altay da güzel. seksen bir olmuş. Herkes normal gibi. Yani ligi herhalde alırız büyük ihtimalle. Buraya bir sol bek transfer yaparsak. Bakıyorum bakıyorum sol bek yok hiç. Bir tane yok yani. Lan en azından bir tane insan yedek bırakır. Niye hepsini sattınız? Gerizekalılar. Burada Ömer Faruk Beyaz var yedek olarak. Şu anda biliyorsunuz Emre Demir kariyeri yapıyorum. Bittikten sonra yani ne kadar sürer daha bilmiyorum ama e, Ömer Faruk Beyaz'ı denemek istiyorum oyuncu kariyerinde. Biraz da onunla e, eğlenelim diyorum bence. Onunla da bir şeyler yapabiliriz. Emre Demir gibi eğlenceli olabilir belki. Onu da takip etmeyi unutmayın. FIFA yirmi iki çıkmadan onu da yaparız. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Hemen bu sol beke bir transfer yapayım ben. Hemen ardından sezon sonuna uçalım. Geçen sene Fenerbahçe ikinci bitirmiş. O yüzden ön eleme oynuyorum bilmiyorum ama Şampiyonlar Ligi'ndeyiz herhalde büyük ihtimalle. Dördüncü sezon sonuna geçelim. Bakalım Fenerbahçe'de ne kadar gelişeceğiz. Bir sene burada en az kalalım. seksen beş seksen altı falan oluruz büyük ihtimalle. Ne diyeyim bu kadar. <laughs>
Ya sen geri zekalı mısın?
Sezon sonuna geçelim. Bir transfer yapıyoruz. Arkadaşlar transferimizi yaptık. Bir tane sol bek aldım. Felix Agu. Ve gelişim planını ayarlarken aklıma geldi. Biz yavaştan artık zaten seksen üç reytingde gelmişiz. Sağ kanat mevkine döndürelim. Böyle bırakacağım sağ kanat olarak ama sezon sonunda değiştireceğim ki bakalım kaç reyting artacak onu da görmüş oluruz. Ondan sonra da artık reytingi çoğalttıktan sonra santrafor çalıştırırız. Çünkü gücü hala kırk sekiz. Orada görüyorsunuz benim biraz üstümde. Bitiriciliği de az olduğu için bu şekilde sağ kanat mevkini değiştireceğim. İki hafta sonra dönüyor ama sezon sonunda görüşeceğiz. Ligde ne durumda olacağız? Haydi bakalım sezon sonuna geçelim. Dördüncü sezon sonuna geldik arkadaşlar. Simülasyona yine biraz baktım. İşler tam böyle tıkırında gitmedi sanki. Ama önemli olan biliyorsunuz bizim başarımız. Hemen geri geliyorum. Bakalım Fenerbahçe yine kazanamamış. Geçen sefer de Galatasaray kazanmıştı. İkinci olmuştu. Hemen buradan Türk Kupası'na bakalım. Onu aldık mı? Onu da Beşiktaş almış. Biz nerede elendik? Beşiktaş bizi deplasman golleriyle yenmiş.
Tamam. UEFA Süper Kupası'nı kim almış ona bakıyoruz. Arsenal e, Tottenham'a karşı almış. Şampiyonlar Ligi'nde var mıydık? Bakıyoruz. Barcelona Atletico Madrid'e karşı almış. Biz burada var mıydık? Burada yoktuk. O zaman biz buraya gelelim. Avrupa Ligi'ni aldık mı acaba? Liverpool, Manchester City. Sizin burada ne işiniz var ya? Gel bakayım şuraya. Gruplardan ikinci çıkmışız arkadaşlar. Zar zor çıkmışız yalnız ha. Biri on sekiz puan, biri altı altı. Vay anasını sayın seyirciler diyorum. Son otuz ikiye geldim. Şöyle yana geldik. Bir daha geldik. Fener... Sen City... Nur ne işin var oğlum burada ya? Adam bizi altı bir yenmiş. Bay bay demiş, göndermiş evimize. En azından başka biri geleydi ya. Beşiktaş da altı sıfır yenilmiş. Hayırdır inşallah. Liverpool falan burada. Siz ne geziyorsunuz ya? Ben anlamadım. Bu Galatasaray'da iki sıfır yenilmiş. Neyse haydi bakalım. Gelelim takımımıza. Ferdi Kadıoğlu seksen beş. Yalnız birazdan değişebilir. Onu da biliyorsunuz. Şu aldığımız adam da yetmiş yedi idi. yetmiş dokuz olmuş. Güzel. Ana bu ne lan? Kalecimiz nerede? Bir dakika bir dakika. Ben anlamadım bir dakika. Çık şuradan. Altay Bayındır. Sen Lazio'da ne zaman ne zaman gittin oğlum ya? Ben anlamadım ki. Senin serbest kalma bedelin falan mı vardı acaba? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Biz de seksenlik kalecimiz var diye seviniyoruz ya. Lan büyük var ya, şu ligi de kaçırdık onun yüzünden. Yazık olmuş, ne diyeyim. Altay Bayındır ne yaptın oğlum ya? Kadro merkezine gelelim. Şu istatistiklere bakalım neler olmuş. yirmi iki gol beş asistle santraforumuz birinci. Ferdi Kadıoğlu görüyorsunuz. Bitiriciliğini güçlendirdiği zaman neler yapabiliyor görüyorsunuz. yirmi bir gol dokuz asist. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Gelişim planı diyeceğim. Sağ kanat oluyor muyuz? Hazır mısınız? üç, iki, bir. Bastım. seksen yedi olduk arkadaşlar. Harika. Hemen buradan normal antrenman da verelim. Şu keşke gücü çoğalsa ya. Niye yapacak biliyor musunuz? Santrafor verelim. Atak pozisyonu, şut gücü, voley, reaksiyon, kafa isabeti, güç. iki yüz altmış üç yaptı. Zaten bunu değiştirmeyiz de büyük ihtimalle. En azından çalışsın, gücü çoğalsın. Hemen beşinci sezona geçelim arkadaşlar. Fenerbahçe'de kalmayacağız. Transfer listesine koyacağım. Bakalım hangi teklifler gelecek. beşinci sezonda görüşmek üzere. Arkadaşlar, uzun süren bekleyişin ardından normal bir takım geldi.
Ne var lan?
Şimdi Galatasaray'da var. Yani kötü takım demiyorum aslında ama hem Türkiye Ligi'nden çıkmamız gerekiyor artık Avrupa'da Avrupa'ya açılmak için. Çünkü direkt büyük takımlara Türkiye Ligi'nden gidemiyorsunuz FIFA'da. İlk başta Braga geldi. Kötü bir takım olduğu için gitmek istemedim. Sonra Galatasaray geldi. Ee, orada da zaten ha burada ha orada fark etmeyecekti benim için. Genk geldi. Genk de çok kötü bir kadrosu var. yetmişlik kaleciler falan var. Bizim gidebileceğimiz bir takım değil. Ama Porto, Porto'da hem bir level atlayabiliriz daha yukarı doğru hem de Avrupa'da kök salmış bir takım biliyorsunuz. Ben o yüzden bu teklifi kabul edeceğim. Büyük ihtimalle de Ferdi kabul edecektir. Porto'ya geçelim. Portekiz'de görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Porto'ya geldik. Porto güzel bir takım diye düşündüm. Direkt geldim ama böyle tam böyle süper bir göz alıcı bir takım değil. Yani normal, orta derecede. seksenlik oyuncuları var. Çok da genç de değil ama yani yirmi dörtlük de var, otuz ikilik de var.
Kaleci otuz altı yaşında, seksenlik bir kaleci. Son senesiydi. Bir sene daha yükselttik. Şimdi burada e, görüyorsunuz gücümüz elli olmuş. Bitiriciliğimiz doksan üç olmuş. Top kontrol ve dribbling doksan dokuz. Sprint hızına bak doksan dokuz. Açık oyun kurucu seçersek arkadaşlar beceri hareketlerimiz de çoğalmış olacak. Artı pasımız çoğalır. Daha fazla asist yapabiliriz. Artık santrafor çalıştırmayacağım. Bu şekilde devam edeceğiz. Bir an önce doksan üzerine geçmek istiyorum. Bakalım Porto'da sezon sonunda neler yapacağız. üç dört rating artık bu saatten sonra biraz zor ama en azından doksanımız olur diye düşünüyorum. Hadi bakalım takımı da şöyle isterseniz bir göstereyim ben size. Takım bu şekilde arkadaşlar. En yüksek reytingli adam biziz. yetmiş dokuzluk bir tane santrafor var. Geri ortalama böyle yetmiş sekiz seksen civarında. Yani seksenlik bir takım. Bir tane transfer yaptım ben. seksenlik bir tane stoper aldım. Yani hiç dikkat etmeden geldik. Ama yapacak bir şey yok. Burası bizim için bir adım olacak, basamak olacak. Buradan seneye satışımızı daha yüksek bir takıma yapabiliriz. O zaman vakit kaybetmeyelim arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde miyiz değil miyiz onu da bilmiyorum. Geçen sene ne yaptılar?
Aralık, Ocak, Şubat, Mart diyelim, Nisan, Mayıs diyelim, Haziran demeyelim. Ha, Mas- Haziran diyelim. Doğru. Niye?
Haziran on. Haydi bakalım. Geçiyoruz sezon sonuna. Evet arkadaşlar, Porto'yla beşinci sezon sonuna geldik. Bakalım ligde ne durumdayız? Acaba Şampiyonlar Ligi'nde miydik onu da bilmiyorum. Hepsini göreceğiz şimdi. Geri geliyorum. Porto yetmiş sekiz puanla şampiyon olmuş arkadaşlar. Kupamızı da aldık buradan. İki mağlubiyetimiz var. altmış dokuz gol atıp yirmi beş gol yemişiz. Güzel. Taça Portekiz'e ona bakalım. Portekiz kupasını Benfica almış. Orada yokuz. UEFA Süper Kupası'nı kim almış ona bakıyoruz. Liverpool Barcelona karşı almış. Avrupa Ligi'ne bakalım ilk önce. Inter Napoli'ye karşı almış. Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Orada mıydık? Onu da bilmiyorum. Atletico Madrid almış. Şuraya bakalım, burada mıymışız? Burada yokmuşuz. Biz demek ki Avrupa Ligi'ndeydik. Avrupa Ligi'nde gruplardan ikinci çıkmışız Marsilya'dan sonra. Son otuz ikide ne yapmışız? Oraya bakacağım. Bakıyoruz. Chelsea gelmiş ilk başta hemen son otuz ikide. Hemen nalları dikmişiz. Mortingenstraße öyle miydi o? Neyse. Takıma gelelim. Bizim için önemli olan Ferdi Bey ne yaptınız? Ferdi Bey doksan bir olmuş arkadaşlar. Burada düşüşler var falan filan. Bunlara hiç bakmadık zaten. Bunlar kaç? yirmi yedi. Bu çocuk niye düşmüş ya? Neyse burası bizi ilgilendirmez de. Acaba gol krallığında var mıyız? Hemen önce ona bakalım. Ondan sonra hemen istatistiklere geçeceğiz. Ferdi Kadıoğlu on altı golle üçüncü olmuş arkadaşlar Portekiz'de. Geçen sene yirmi bir golle Fenerbahçe'de bakmadık, unuttuk onu. Kusura bakmayın. Asist, asist var mı ona bakalım. Ferdi Kadıoğlu onuncu olmuş beş asistle. Burada demek ki fazla bir performans sergileyememişiz gibi sanki. Kadro merkezine geliyorum. En fazla kim gol atmış ona bakacağız. Hop bir iki üç bastım. Ferdi Kadıoğlu yirmi gol dokuz asist. Güzel. Geçen sene de yirmi bir gol dokuz asisti. Ortalama seviyede devam ediyor. Güzel gelişmiş. Artı dört gelişmiş hatta. yetmiş yedi. Bir dakika ya biz seksen yedi idik. Ana! Ben de diyorum artı üç geliştik. seksen, doksan bir olmuşuz arkadaşlar. Demek ki seneye daha büyük takıma gittiğimiz zaman kazandığımız lig şampiyonluğu veya da Avrupa kupalarından bir tanesinde bir başarı sağlarsak Ballon d'Or'a bakacağız arkadaşlar.
Büyük ihtimalle biz de orada oluruz. Şu an doksan üzeri dünyanın en iyilerinden olması lazım. Görüyorsunuz üst tarafta yazıyor. Hemen yeni sezona geçelim arkadaşlar. yüz doksan bir milyon beş yüz bin değerimiz var. altıncı sezona geçiyoruz arkadaşlar. Transfer listesini ekleyeceğim. Bakalım City'ler, Barcelona'lar falan bizi bekliyor mu? Yeni sezonumuza geçelim. Arkadaşlar beklediğim teklif geldi. Şöyle söyleyeyim, ilk başta Hertha Berlin geldi. Takım aslında normal, güzel. seksen ikilik, seksen üçlük kalecileri de var. Defansı çok güzel. seksen yedilik, seksen sekizlik defansları falan. Ama şimdi Bayern'in olduğu, Barcelona'nın, Real'in olduğu bir yerde Hertha Berlin biraz daha düşük kalır diye düşündüm. Biraz daha bekledim ve Bayern Münih geldi arkadaşlar. Yani takıma bak- bakmaya da gerek yok. Zaten görüyorsunuz kaç para vermişler. Biri iki yüz otuz yedi, biri iki yüz doksan iki. Para da var maşallah. Teklifi kabul etmeyeceğim. Hiç düşünmeyeceğim. Büyük ihtimalle kalecimiz de iyidir. Golcümüz de iyidir. Sağ kanatta kim var bilmiyorum şu anda. Sane falan varsa onunla yer değiştiririz. Bir şeyler yaparız. Bakacağım. Teklifi kabul et diyeceğim. Ferdi de kabul ettiği zaman Almanya'ya geçiyoruz. Bayern Münih'teyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bizim için diğerlerine göre şu anda bir rüya takım. Hepsi seksen sekizlik, doksanlık oyuncular. seksen beşlik oyuncu var sağ bekte. Bir tane buraya transfere gerekiyor sadece. Birkaç tane sağ bekimiz var ama hiç sol bekimiz yok. yetmiş altılık bir oyuncu var burada sadece. Bir tane sol bek aldığımız zaman uçar gideriz. Şuradan Sané'nin yerine de hemen koyalım biz arkadaşımızı, Ferdi Kadıoğlu. Ee, çocuk kimmiş ya? yirmi üç yaşında seksen yedilik. Kimin recenisi artık? Gogia. Bilmiyorum. Icardi var yedeklerde seksen dörtlük. Gabriel Jesus seksen yedi. Güzel. Takım uçuyor ya resmen. Hemen bir tane sol bek transfer edelim. Sezon sonunda bakalım Şampiyonlar Ligi gelecek mi? Lig şampiyonluğu gelecek mi? Hepsini göreceğiz. Evet arkadaşlar, sol bekimizi bulduk. Manchester'a sattığımız oyuncumuzu gittik geri aldık. Zaten son paramıza kadar harcadık. Biliyorsunuz bize de çok para vermişler, almışlardı. Alphonso Davies geri geldi. Şu anda seksen dokuzluk, doksanlık, doksan birlik oyuncularımız var. Bir tek kalemiz seksen yedi ama o da otuz yaşında, belki gelişebilir Maignan. Hemen hiç vakit kaybetmeyelim. beşinci değil altıncı sezonun sonuna gidiyoruz. Bakalım Şampiyonlar Ligi geliyor mu? Sezon sonunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, altıncı sezon bitti. Güzel haberler vermek üzereyim galiba. Geri çıkıyorum. üç iki bir. Bayern Münih'le seksen iki puanla birinci olduk arkadaşlar. Şampiyon olduk. on iki puan fark atmışız ikinciye. Pokal bu neymiş? Ne pokali bu? Ha, bu Süper Kupa. Almanya'nın Süper Kupası. Bunda yokuz. Süper Kupa. Burada bir tane daha kupa vardı ya. Deutsche, Deutsche Po-, ha, bu o değil. Bu normal Almanya Kupası. Tamam. Bunu anladık. Tamam. Süper Kupayı kim almış? Lan bu o değil ya. Bu Süper Kupa, o Süper Kupa. Kafam karıştı ha. Dortmund bizi finalde yemiş arkadaşlar. UEFA Süper Kupası'na bakıyoruz. Inter Atletico'ya karşı almış üç iki. Avrupa Ligi'ne bakıyoruz. Avrupa Ligi'ni Wolves Villarreal'e karşı almış ve Şampiyonlar Ligi üç iki bir bastım. Tata! Bayern Münih finalde Paris Saint Germain'i bir sıfır yeniyor arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi Kupası altıncı sezonunda geldi ve bakalım Ferdi Kadıoğlu kaç maçta kaç gole katkı yaptı, kaç asist yaptı, hepsini göreceğiz. Hemen geri geliyorum.
Bakalım takımımızın durumu nedir? Bazı düşüşler var. Onun düşüş değil de artık onlar şey mi? E, yerine birisi oynamış falan galiba. O yüzden öyle. Düşüş değil galiba onlar. Ferdi Kadıoğlu doksan üç olmuş arkadaşlar. doksan bir ile gelmiştik buraya. Artı iki gelişmişiz. Yani doksandan sonra böyle hızlı gelişen çok nadir oyunculardan biri. Gördüğüm kadarıyla. Aa, bakın bakın. Şu Recin çocuk vardı ya seksen yedilik. Bu gelişmiş, Coman'ın yerini almış. Vay anasını sayın seyirciler. Artı dörtlü oynuyor bir de bak. Gol kralına bakalım direkt. Haydi bakalım Kadıoğlu diyoruz. Az kalmış az. Biraz daha geçsin. O top sırada olacağız yani. Bakın yirmi dört golle Almanya'da ikinci olmuşuz arkadaşlar gol krallığında. Bizim santrafordan daha çok gol atmışız ligde, görüyorsunuz. Gabriel Jesus, ama tabii ki e, Haaland gerçeği kaçınılmaz. Haaland var yani burada. Başka bir şey yok. Asist krallığı diyoruz. Sancho yine Borussia Dortmund'dan sekiz asist. Biz neredeyiz? Var mıyız? Kadıoğlu beş asist yapmış. Gol yemeyen maçta da Maignan arkadaşlar on yedi gol yemeyen maçla liderliği kimseye kaptırmamış. Haydi bakalım kadro merkezi. Bakalım koçum benim. otuz gol sekiz asist. Arkadaşlar Gabriel Jesus'tan iki gol fazla atmışız. altı tane asist fazla yapmışız. Şu anda dünyanın en iyilerindeyiz. Hem ligde şampiyon olduk hem Şampiyonlar Ligi aldık. Büyük ihtimalle de gelecek sezon Ballon d'Or bizim olacak. Hemen geçiyoruz. Hiç transferlere de bir şeye bakmayacağım. Direkt gelecek sezonun Aralık ayına gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım Ballon d'Or'u kazanabildik mi? Haydi bakalım. Arkadaşlar geldik aralığın üçüne. Geldik aralığın ilk perşembesine. İnanıyorum ki bu sene biz adayız ve kazanacağız. Hemen geri çıkıyorum. iki bin yirmi altı yılın oyuncusu kim olacak? Evet, en başta bizi görüyorsunuz. Mbappe var, Sancho var ve bizden Gabriel Jesus var. Ferdi Kadıoğlu bakalım alabilecek mi? Gelin hep beraber hemen öbür perşembeye gidelim arkadaşlar. Yılın futbolcusu açıklandı. Basıyoruz ve işte bu. Ferdi Kadıoğlu Ballon d'Or'u aldı arkadaşlar. Dünyanın en iyi oyuncusu olduk şu anda. Yani istersem şimdi Rebuild'i kapatayım gitsin. Ama daha devam edeceğiz. Bakalım bir iki sene daha Bayern'de kalabilir miyiz? Başka takıma gider miyiz? Ona bakacağız. Hemen sezon sonuna geçiyoruz. Bakalım Şampiyonlar Ligi, bakalım Şampiyonlar, bakalım Şampiyonlar, puh, bakalım Şampiyonlar Ligi ikinci defa gelecek mi? Sezon sonuna geçelim. Evet arkadaşlar, Ballon d'Or'un ardından yedinci sezon sonundayız. Bakalım ligde ne durumdayız onu görelim. Bayern Münih tabii ki de şampiyon olmuş, on altı puan fark atmış arkadaşlar. Namağlup olmuşuz. Onu da hemen unutmadan göstereyim. sekiz beraberliğimiz var. Almanya Kupası'nda neler yaptık? Almanya Kupası'nda Stuttgart'a karşı almışız ve Almanya Süper Kupası, ona bakıyorum. Onu da almışız. üç kupa geldi. Bakalım başka kupalar var mı? UEFA Süper Kupası'nı kim aldı? Ha, onu da biz aldık. dört oldu. Haydi bakalım. Şampiyonlar Ligi geldi mi? İkinci kere.
Hertha Berlin mi? Lan biz buraya gitmedik ya şey olsun diye. Yani düşük takım diye. Bu adam Şampiyonlar Ligi'ni almış. Biz nerede eğlendik? Abarey. Yarı final, çeyrek final. Aa, deplasman golleriyle kazanmışlar. Hertha Berlin Dortmund'u altı beş yenmiş. Vay vay vay. Peki Avrupa Ligi'ni kim, kim almış? Onu bakalım. Onu bakalım değil de ona bakalım desem daha doğru olacak. Milan Everton'a karşı almış arkadaşlar penaltılarda. Gelelim Ferdi Kadıoğlu kaç oldu? doksan beş olmuş. Arkadaş bu adam yardırdı gitti ya ya. Önce şu gol krallığına bakalım. Almanya'da acaba gol kralı olduk mu? bir iki üç bastım. Sayılır. Sayılır. Gabriel Jesus bizim adam zaten. Borussia Dortmund'dan da Führich diye bir arkadaş var. Üçümüz birlikte on yedi golle liderliğe ortak olmuşuz arkadaşlar. Sonunda bir liderlik kategorisine geldik en azından. Asist krallığında var mıyız? Varız. yedi tane asistimiz var Bundesliga'da. Sommer'de birinci olmuş. Vay. Borussia Dortmund, şey Borussia Mönchengladbach'tan. Hemen geliyoruz kadro merkezinden. En çok gole kim katkı sağlamış onu göreceğiz. Gabriel Jesus yirmi dokuz gol dört asist ve Ferdi Kadıoğlu yirmi beş gol on asist yapmış arkadaşlar. beş gol düşük ama iki tane asist yüksek. Yani demek ki ortalama bu seviyelerde gidiyor. otuz otuz beş civarlarında. Benim merak ettiğim bu arkadaş vardı. Bu çocuk Stefan Gogia, Alman. Hmm, bu çocuk acaba kim ya? Sol kanatta kim ol? Kim var? Kim var? Kim var? Gonzales burada. Bu da Uruguaylıymış. Bu da Godin mi acaba? Neyse en azından dört tane kupa aldık bu sene. Ballon d'Or'umuzu aldık. yirmi beş gol on asist yaptık. doksan beşe geldik. Vallahi şu takıma bakıyorum da hiç başka bir yere gidesim yok şu anda ya. Gelin isterseniz son bir kez daha burada sezon sonuna simüle edelim. Tabii ki önce Ballon d'Or'a gidelim. Ballon d'Or'da durup bakacağız ve son sezonumuzda bakalım Şampiyonlar Ligi tekrar gelecek mi? Bence sekiz sezon yeter arkadaşlar. doksan dokuza gittikten sonra zaten başka hiçbir takıma gidemiyorsunuz. Kimse almıyor sizi biliyorsunuz. Ee, daha başka rebuild'lerde de izlediyseniz biliyorsunuzdur. Gelin sekizinci sezonumuza geçelim. Bayern Münih'le bir sezon daha deneyelim. Bakalım neler yapacağız. İkinci kez Ballon d'Or gelecek mi? İkinci kez Şampiyonlar Ligi gelecek mi? Aralık'ta görüşürüz. Evet efendim geldik. İkinci Ballon d'Or'u alabildik mi acaba? Aralık ikisindeyiz. Aralığın ilk perşembesi. Geri çıkıyorum. Biz neredeyiz? Var mıyız? iki bin yirmi yedi yılın oyuncusu kim olacak? Tabii ki varız. İkinci sıradayız görüyorsunuz. Ferdi Kadıoğlu. Bakalım gerçekten bu sene de alabilecek mi? Hemen gidelim bir hafta sonrasına. Kim oldu? Yılın futbolcusu işte bu. Ferdi, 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 Ferdi Kadıoğlu. Arkadaşlar ikinci kere Ballon d'Or'u alıyoruz. İnanılmaz zevk aldım bu videodan. Yani daha gitsek belki birkaç tane daha alacağız ama tabii ki sezon sonuna geçeceğiz bakalım. İkinci kere Şampiyonlar Ligi alalım. Bence sekiz sezon yeterli sayıda diye düşünüyorum. Haydi bakalım sezon sonuna geçelim. Bakalım Şampiyonlar Ligi gelecek mi? Haziran. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar sekizinci ve son sezonumuza geldik. Geri çıkıyoruz. Ligde büyük ihtimalle olmuşuz diyecektim. Zaten e, onu artık anlatmaya gerek yok. seksen dört puanla on beş puan fark atmışız. Namağlup. Bu sefer de dokuz beraberlik var. Sek-, geçen sezon galiba sekiz beraberlikti. Kupamızı aldık. Şampiyon olduk.
Almanya Kupası. Onu da aldık. Almanya Süper Kupası. Onu da aldık. UEFA Süper Kupası zaten yoktuk burada. Hertha Berlin bunu da almış lan. Vay anasını. Bu takım nasıl takım kurmuşlar lan bunlar? Avrupa Ligi'ni kim almış ona bakalım. Chelsea Arsenal'e karşı ve geldik Şampiyonlar Ligi'ne. Aldık mı almadık mı dın tın tın tın. Neredeyiz lan biz? Barcelona deplasman gollerle kazanmış. Ya arkadaşım ya biz Milan'ı falan dağıtırdık ya. Gerizekalılar. Yapacak bir şey yok. Biz Ballon d'Or'umuzu aldık. dört tane de kupa aldık. Geri gelelim arkadaşlar. Gabriel Jesus bizden gol kralı olmuş ama biz neredeyiz? Kadıoğlu on iki gol atmış sadece. Bu sene niye düşüş var onu anlamadım. Asist var mı? Asist de yok. Biz acaba sakatlandık mı ya? Hayırdır dayıoğlu? Gol yenmeyen maçta Mike'dan açık ara birinci olmuş. Kadro merkezine gelelim. doksan sekiz ne lan? Çok şaşırdım. Yani doksan beşlik doksan sekiz nasıl olduk onu anlamadım ben. Potansiyelimiz doksan dokuz falan mı oldu? O yüzden mi acaba böyle hızlı hızlı geliştik? Gelelim bakalım istatistiklere. Kaç gol atmışız? Gabriel Jesus otuz bir gol, dört asist. Ferdi Kadıoğlu golde gene düşüş var. yirmi bir gol, sekiz asist. Bir düşüş var ya sanki, bir anlayamadım yani. Artı üç gelişmişiz ama şaşırdım. Neyse yapacak bir şey yok. on dört numaralı formamızla. Gerçi Fenerbahçe'de on altı giyiyor galiba. Yanlış olmasın. Yanlış yani yanlış bilgi vermek istemem. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ben çekerken çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Lütfen beğeni butonuna basmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve lütfen yorumlara hangi futbolcuyu istediğinizi ya da takım rebuild'i istiyorsanız onları yazarsanız sevinirim. Yeni videolarda, yeni kariyerlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Altta da Instagram adresimi bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
I got those feelings, I caught feelings, I got those feelings. I caught feelings, I got those feelings. Right now I'm living in a daydream.